İngiltere'de nasılsınız derken aslında Tayyip Erdoğan AKP Genel Başkanı dedi ki İngiltere'de benzin yok, Almanya'da, Fransa'da yemek kuyrukları, işte yiyecek kuyruğu var, sıkıntısı var. Elhamdülillah bizde böyle bir şey yok dedi. Birazdan seyrettireceğiz ama oradan başlayalım isterseniz. Nasıl yokluk ülkesinde yaşıyorsunuz orada hocam?
Yani sormayın, çok perişanız. Burada o kadar yokluk var ki İngiltere, ben domates ekiyorum 2 yıldır.
Aha,
Çok başarılı olamadım ama her yıl başarımı artırıyorum. Burada yeterince güneş olmadığı için pek çok sebze ve meyve yetişmiyor.
aha,
Mesela domateslerim gök kalıyor. Meyvelerin pek çoğu yetişmiyor falan. Çünkü iklim müsait değil. Biraz kuzeyde kalıyor. Türkiye tarıma çok müsait. Her türlü şeyi yetiştirebiliyorsunuz. Yani hatta şöyle bir gerçeklik var. Türkiye'nin flora ve faunası, yani bitki ve hayvan çeşitliliği sadece Türkiye'nin Anadolu Yarımadası'nın bütün Avrupa'dan daha zengin.
hı hı.
Ama buna rağmen Erdoğan'ı maalesef yalancı çıkarmak durumundayım. İngiltere'de burada bir şey yetişmemesine rağmen dünyanın her yerinden her daim taze meyve, sebze istediğinizi bulabiliyorsunuz marketlerde.
Evet.
Mesela ben burada Diyarbakır karpuzu bulabiliyorum. Kırkağaç kavunu bulabiliyorum. Alaşehir üzümü bulabiliyorum. Dünyanın her yerindeki gıdalar buraya akıyor.
Hı hı.
Sizde eğer paranız varsa, güvenli bir ülkeyseniz dünyanın bütün coğrafyaları bir yönüyle size çalışıyor.
Evet.
Bir sıkıntı yok ama herhalde Erdoğan kendi taraftarlarını ikna edebileyim, bakın dünya da batıyor, sadece biz batmıyoruz filan diyebilmek için bu örnekleri verdi.
Bir isterseniz onun cümlelerini dinleyelim. Arkasından da Erdoğan'ın sözlerine CHP lideri Kılıçdaroğlu kendi mutfağında çektiği bir videoyla cevap verdi ve enteresan bir iddiada da bulundu. Önce <clears throat> Tayyip Erdoğan bakın ne demiş, bakalım.
Aynı şekilde Almanya'da kuyruklar, Fransa'da kuyruklar. Yiyeceklerini bulamıyorlar. Elhamdülillah. Türkiye'de böyle bir sorun yok.
Evet, Türkiye'de böyle bir sorun yok ama millet <clears throat> pazardan, bu sözlerden sonra pazardan, pazarın sonunda milletin yerden topladığı sebzeler, meyvelerle ilgili fotoğraflar paylaşıldı, videolar paylaşıldı. Ne diyorsunuz hocam biraz daha detaylıca?
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti de anayasamızın başlangıç maddelerinde ilk 8-10 maddede yazar. Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına dayalı, bu da vardır. Demokratik sosyal bir hukuk devletidir der.
Sevgili halkım, evime yeniden hoş
Hı hı.
Sosyal demek vatandaşlarının en temel ihtiyaçlarını, her türlü ihtiyaçlarını karşılayan demek.
geldiniz. Uzun zamandır evime sizi davet edemedim. Saray
Hı
Türkiye'de sosyal devlet, İngiltere'de sosyal devlet ama birazcık aradaki farkı açalım. Hani İsveç, Norveç gibi ülkeler sosyal devlette zirve. Çok daha ileriler ama İngiltere kapitalizmin doğduğu ülke aynı zamanda.
Evet.
Yani işte Adam Smith'in kapitalizmin filan teorilerini yazan adamların olduğu ülke ama İngiltere'de insanların kafasına çay atılmaz. İnsanlara domates biber dağıtılmaz. Ya ne yapılır? En alt tabakadaki insanlar için bile, yani hiçbir geliri olmayan insanlar için bile devlet şunu yapıyor.
Hı hı.
Mesela Down sendromlu çocuklar var burada. Hani benim eşim de orada çalıştığı, onlara nezaret ettiği için yakından biliyorum. 18 yaşını geçmiş Down sendromlu çocukların üçünü bir araya getiriyor. Onlara bir ev tutuyor. Onların bütün elektrik, su, her türlü giderlerini karşılıyor. Onlara bir tane araba alıyor, tahsis ediyor. Bütün gıda ihtiyaçlarını karşılıyor. Ayrıca o çocuklara nezaret etsin diye o eve en az 3 tane dönüşümlü bakıcı geliyor. Bunların hepsini devlet karşılıyor. Gerçek sosyal devlet patates vermez, çay atmaz. Buralarda olduğu gibi sizin hesabınıza insanca yaşamak için gerekli olan para miktarı neyse onu yatırır. Buralarda o oluyor. Burada fakir insanlar çöplükten bir şey kurcalamak zorunda değil.
Evet.
Birinden bir şey istemek, dilenmek zorunda değil. Ha bu homeless'lar var, sokaklarda yaşayan, Amerika'da da yaygın. Onlarınki bir hayat tercihi. Burada da var onlardan.
Evet, kesinlikle.
Devlet onlara yer gösteriyor ama ben istemiyorum diyor. Yani size bir ödenek çıkarıyor, hesabınıza para yatırıyor. Siz ister patates alıyorsunuz, ister domates, ister kivi, ister mango. O tamamen size bağlı.
Evet. İsterseniz Kemal Kılıçdaroğlu'nun da sözleri var ama bu arada siz de hazırlayın söyleyeceklerinizi. Gerçekten İngiltere'de petrol sıkıntısı mı var? Benzin sıkıntısı mı var? Neden kaynaklanıyor? Bunu bir dinleyelim inşallah ama önce Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği bir önemli iddia var.
Melhem olmaya çalışıyorum. Yol arkadaşlarımla sürekli şehir şehir yollardayız. Arada bazı önemli konular birikti. Sizleri bilgilendirmem lazım. Sorunlara karşı nasıl önlemler alacağımızı bilmeniz çok önemli. Öncelikle en acil konumuz kara kış.
Evet.
Kara dememizin sebebi yaşanacaklardır. Pazar, market fiyatları zaten korkunç seviyede ve maalesef yeni bir zam fırtınası kapımızda. Bu haksız, hukuksuz, adaletsiz fiyat artışları mutfaklarımızın tadını, milletimizin huzurunu kaçıracak. Peki Erdoğan ne yapıyor? Bize Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve İngiltere'nin nasıl bir sefalete düştüğünü anlatıyor. Efendim kuyruklar varmış. Almanlar, Amerikalılar, İngilizler açlık ve sefalet çekiyorlarmış. Niye bunu anlatıyor? Çünkü Erdoğan kara kışta bu millete yaşatacağı sefalete algısal zemin hazırlamak istiyor.
Yalanlar söyleyerek halkı trajediye hazırlamak istiyor. Çünkü sunabildiği tek çözüm bu. Korkunç bir propaganda makinası ile bunu yapmaya çalışıyorlar. Bunun yalan olduğunu ve bu yalanı sizlerin çok iyi bildiğinizi Erdoğan ve şürekası bilmez mi? Elbette bilir. Bu söylemlerin hedefi de büyük oranda şu an bu videoyu izleyen sizler değilsiniz zaten. Hedef bu ülkenin en savunmasız, en yoksul kitleleridir. Yurt dışındaki dünyayı okuyup göremeyenlerdir. Bu kitleler aynı zamanda bu kara kışı en korkunç yaşayacak kesimlerimiz. Bu çok acı bir tablodur. Şimdi size bir bilgi daha vereyim. Görünen o ki Erdoğan iktidarı beceriksizliğinden dolayı bu kış ülkeye enerji kesintileri de yaşatacak. Size sürekli bu hikayeleri anlatmasının ikinci sebebi de bu. İşte bunun yolunu yapmaya çalışıyor. Erdoğan'a önerim. Halkımın acı çekmesini istemiyorum. Fakirin, fukaranın bu kara kışta sıkıntı çekmesini istemiyorum. Derhal bir kara kış fonu kur. Bu fona en büyük katkıyı beşli çeten yapsın. Onların sildiğin vergilerini al. Ayrıca vergi cennetlerinden gelen milyar dolarlardan hiç vergi almıyorsun. Gel hemen bir kararname ile halkın hayrına bu kanunu işlet. %30 vergi al.
Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözleri böyle Mahmut Hocam. Diyor ki aslında kışın Türkiye çok ciddi bir gıda sefaletine hazırlanıyor. Gıda sıkıntısına hazırlanıyor. Erdoğan da bununla alakalı olarak zemin hazırlıyor. İnsanları fikren buna hazırlamaya çalışıyor diyor. Ne diyorsunuz bu iddia karşısında?
Yani dünyada enerji fiyatları artıyor. Bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil bildiğim kadarıyla. Mesela İngiltere'de de son 4 yılda ben geldiğim andan itibaren %30 civarında enerji fiyatlarında artış oldu.
Hı hı.
Önce İngiltere'de kuyruklar mı var? O sorunuzdan başlayayım istersen. Ondan sonra Kılıçdaroğlu'nun söylediklerine devam edelim.
Buyurun.
Şimdi Brexit'ten sonra İngiltere'deki bütün ayak işleri demeyelim, insanlara ve işlere hakaret olabilir. Böyle işte tamircilik, şoförlük, ne bileyim gibi, kebapçılık gibi pek hizmet sektörünün ağırlıklı noktasını Doğu Avrupalılar, yani Polonyalılar, işte Romenler, Bulgarlar filan karşılıyordu.
Hı hı.
Onlar direkt buraya gelip çalışabildikleri için. Ama Brexit'ten sonra o tür işleri yapacak insanlar gittiğinden dolayı ülkelerine veya yenileri giremediğinden dolayı Pek çok iş alanında istihdam eksiği, insan eksiği oluştu. Çalıştıracak insan eksiği oluştu.
Hı hı.
Dolayısıyla benzinin bulunmaması bir hafta kadar oldu, evet. Ama o bir haftada da mesela ben hiç zorluk çekmedim. Kaç dakika beklemişimdir? İki defa benzin aldım o bir hafta içinde. Benzin satışını da biraz engellediler. 30 poundluk sadece yarım depo kadar doldurabildin. 7-8 dakika beklememişimdir. Yani önümde 3-4 araç vardı.
Hı hı.
Öyle uzun kuyruklar falan yoktu ve bir hafta sürdü, bitti. O da şoför eksikliğindendi. Yani benzin mazot eksikliğinden filan değil. Onu da çok kısa bir sürede çözdüler. Gıda ile ilgili herhangi bir şeyin eksikliğin olması söz konusu değil. Raflar tıka basa, her yer dolu. Ama Türkiye bir tarım ülkesi olduğu halde Erdoğan iktidarı tarımı, ziraatı bitirdiği için korkarım ki önümüzdeki yıllarda bu kış hem bir enerjiden dolayı, soğuk havadan dolayı fakir fukaranın ısınamama gibi bir problemi olabilir. Hem de yerli tarımı öldürüp her şeyi ithalata bağladıklarından dolayı ithalat olunca oradan zannederim kendilerine bir pay çıkarıyorlar bir şekilde. İnsanlar hem de aç kalabilir.
Evet.
Karnını doyurmak konusunda ciddi sıkıntı çekebilir. Erdoğan da hani o %25-30'luk kendi havuz medyasıyla sürekli yönlendirdiği bir kesim var. Zannederim o kesime mesaj veriyor. O kesimi hazırlıyor zihnen.
Büyük bir ihtimalle. Büyük bir ihtimalle. Fakat mesela ben de bir ekleme yapayım. Gerçekten de seyircilerimizin arasında şu anda Almanya'dan, Fransa'dan bizi takip edenler varsa sohbet kısmına yazsınlar. Gerçekten yiyecek kuyruğuna mı giriyorsunuz kardeşim oralarda? Gerçekten böyle bir şey var mı? Yoksa birileri Erdoğan'ı kandırıyor mu? Erdoğan kandırıyor mu diyerek ben en azından başkalarına atmış olayım suçu. Yoksa Erdoğan doğrudan doğruya yalan söylüyor demek zorunda kalacağım. Mesela Amerika'da Mahmut Hocam hiçbir yerde ben şu ana kadar kuyruk görmedim açıkçası. Böyle felaketlerin yaşandığı, tayfunların olduğu, hortumların olduğu yerlerde bile elektrik kesintileri oldu. Hatta böyle birkaç gün devam eden elektrik kesintileri oldu. Ama buna rağmen devlet çok ciddi olarak müdahaleler yaptı ve düzeltti bazı şeyleri ama yiyecek sıkıntısı asla böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi bir tane kadınla, bir hanımefendiyle bir röportaj yapmışlar. İzniniz olursa onu da seyrettirmek istiyorum. Çünkü bu da bu konuyla alakalı bir şey hocam.
Buyurun.
Sizin de eminim söyleyecekleriniz vardır. Ekranda duralım biz. Buyurun.
Sembol bir reisi cumhur. Nasıldı Sezer? Adam gidip Kauf'tan alışveriş ediyordu. Bu bir cuma namazına gidiyor, peşinde 100 tane konvoy. Ben 35 sene Almanya'da yaşadım, böyle bir şey görmedim. Merkel son 16 sene idare etti, 350 milyar euro ile kasayı teslim etti. Hiç borç yok. Biz, affedersin, her yerimizden borç akıyor. Bayraktaroğlu, Başbakan emir verdi ben yaptım dedi. Başbakan emir verdi ben çaldım dedi. İstifa etmesi gerekir dedi. Ama yüzlerine tükürsen ya Rabbi şükür yağmur yağıyor diyecekler. Bir başbakan halkından korkar mı ya? Bunlar genç, bunlar da ülkenin geleceği. Korkar mı? Üniversite talebelerinin yurdu yok. Aha burada Cerrahpaşa'yı taşıdılar buraya, bütün yurtlar kadük olmuş, bomboş. 1 milyon yurt var. Nerede var yurt? Yalancı adam. Çıksa karşıma ben yine konuşurum. Alsın Silivri'ye. Benim emekliyim. Emekli maaşım gelir yatarım orada. Ama bunu bir kişi değil, bunu halk konuşmalı. Halk ayaklanmalı. Tencereler kaynamıyor. Düşünsene 4-5 tane çocuklu olanı.
Allah yardım etsin.
Suriyelileri buraya bilinçli olarak doldurdu. Afganları da öyle. Ülkenin bütün kimyasını bozmak. Allah en büyük cezayı verdi zaten, yürüyemiyor. Ecevit'le alay ediyorlardı. Ecevit ama hastalığını bildi. Adam dürüst. Bir ev vardı, bir karısı vardı, çekildi. Niye çıkmadı bir suçu arkasından? Ama bunlar paraları nereye kaçıracağız diye bir cumhurbaşkanının 10 bin tane mahkemede şikayet olur mu? Burada sistem yok. Sistemi 10 kere değiştiriyorlar. Şeyleri 5 tane müteahhiti milyarder ettiler. Yalan mı?
Doğru.
Ama şimdi bu biz bize konuşmayla olmaz. Bak şimdi MHP kadınları çağırıyor. Şey yapacak yarın pazar günü toplan. Bacılarım, kadınlarım. Ulan MHP sen de onun ajanısın. Ona yol verdin. Onu destekliyorsun. Türkiye'yi seven bir adam değil baştakiler. Atatürk'ün neyine küfür ediyorsunuz ya? Yaşadığınız ülkeyi adam savaştı. Bir sürü o 13-14 yaşında liseler boşaldı. Kanlar döküldü. Herkes onun büstünü yapıyor dışarılar.
Evet, çok net şeyler söylemiş bu hanımefendi. Gerçekten çok net şeyler, çok da düzgün cümlelerle anlatmış. Türkiye'nin bir fotoğrafını çekmiş. Çok net bir fotoğrafını. Yalan söylüyor dedi. Ne diyorsunuz hocam? Bu arada MHP'ye de vurgu yaptı.
Vallahi abla
MHP ile alakalı da bir şey ekleyeceğim. Buyurun.
yani tam kitabın ortasından konuşmuş ve dediğiniz gibi ifadeleri çok düzgün, vurguladığı noktalar tam can alıcı noktalar filan. Yani karşılaştırmalar yapıyor. Bizde tam bir sonradan görmelik var. Yani işte yüzlerce araçla, konvoylarla, korumalarla bir yerlere gitme. Yani Almanya ile Türkiye'nin ekonomisini kıyas bile götüremezsiniz. Onun bir BMW, bir Mercedes'in bütçesi belki Türkiye kadar var ama işte gösteriş budalası bir iktidar ve bundan hoşlanan bir toplum da var. Yani işte bizim başbakanımız, bizim cumhurbaşkanımız <coughs> şöyle büyük gösterişler yapıyor, şöyle arabalara biniyor filan diye. Kendisi aç açıktı ama Cumhurbaşkanlığının işte önde gelen insanların harcamalarıyla, lüksleriyle gurur duyan insanlar tablosu var.
Hı hı.
Yani bu da ülkenin bir problemi. Kitabın ortasından çok güzel konuşmuş.
Evet.